Merhaba arkadaşlar, Aslan Hocam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle iki bin yirmi bir yılında yedinci sınıflar bursluluk sorularını çözeceğiz arkadaşlar, fen bilimlerini. Birinci sorumuzla başlıyoruz. TÜBİTAK tarafından yirmi yedi Eylül iki bin üçte fırlatılan ve ülkemiz için ilk gözlem uydusu olma özelliğini taşıyan uydunun adı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bir kere TürkSat üç A gözlem uydusu değil, haberleşme uydusudur. Onu bir yazalım. Rasat gözlem uydusu ama ilk değil arkadaşlar. Rasat iki bin on bir yılında Rusya'dan fırlatılmıştır. Bir gözlem uydusudur. Arkadaşlar Göktürk iki de gözlem uydusu. Bu da iki bin on iki yılında fırlatılmıştır. Yine gözlem uydusu. Keşif ve gözlem uydusu. Evet, Bilsat arkadaşlar iki bin üç yılında fırlatılmıştır. İlk gözlem uydumuz Bilsat'tır. Gözlem. O yüzden cevabımız D seçeneği olmalıdır. Soru iki. Işık kaynağının gereğinden fazla ve yanlış biçimde kullanılması aşağıdaki hangi kirliliğe sebep olur? Evet arkadaşlar, ışık kaynağı gereğinden fazla kullanılırsa tabii ki de ışık kirliliğine sebep olur. O yüzden cevabımız B seçeneği olmalıdır. Soru üç. Belirli bir bölgenin özelliklerinden hangileri o bölgede bir rasathane gözlemevi kurulması için gerekli şartlardandır? Evet arkadaşlar, rasathane maliyetli olduğu için deprem kuşaklarından uzak olmalı. Temiz bir atmosfere sahip olmalı. Yani hava kirliliği az olmalı arkadaşlar. Bu da olur. Doğru. Şehir merkezine oldukça yakın değil. Şehir merkezinden uzak olmalı ki ışık kirliliği az olsun arkadaşlar. O yüzden yakın değil uzak tercih edilmeli. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Dünya ile arasında yaklaşık yüz elli milyon kilometre mesafe bulunan ve aynı zamanda dünyaya en yakın yıldız olan Güneş'tir arkadaşlar. Bunun cevabı Güneş olacak. Çünkü arkadaşlar dünyaya en yakın Güneş olduğu için hatta biz Güneş sistemi görmüştük altıncı sınıfta. Neden? Merkezinde Güneş olduğu için en yakın yıldız Güneş'tir. O yüzden cevabımız D seçeneği olur. Soru beş. Kütle veya ağırlık ile ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. Bu bilgilerin kütle ve ağırlık kavramları ile doğru eşleştirmesi aşağıdakilerden hangisidir? Değişmeyen madde miktarıdır. Kütle olacak arkadaşlar. Değişmeyen madde miktarı kütle. Birimi Newton'dur. Ağırlık olacak. Dinamometre ile ölçülür. Ağırlık. Birimi kilogramdır. Kütle arkadaşlar. bir ile dört kütle olacak. iki ile üç de ağırlık olacak. O yüzden cevabımız C seçeneği olmalıdır. Soru altı. Hareketli bir cismin kinetik enerjisi cismin niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Evet arkadaşlar, kinetik enerji cismin süratine yani hızına, aynı zamanda kütlesine bağlıdır. Bu ikisine bağlıdır arkadaşlar. İkisi de arttıkça kinetik enerji artar. O yüzden kütlesine ve süratine bağlıdır. Cevabımız bir ve iki olmalıdır.
Yerden yükseklik arkadaşlar çekim potansiyel enerjisinin bir şeyidir. Tamam. Soru yedi. Yatay bir zemin üzerinde duran bir kutuya aynı kuvvet uygulayan öğrencilerin kutuya aldırdıkları yollar tabloda verilmiştir. Buna göre hangi öğrenci diğerlerine göre fiziksel anlamda en fazla iş yapmıştır? Arkadaşlar iş eşittir alınan yol çarpı kuvvettir. Şimdi arkadaşlar bakın kuvvetler aynı olduğu için kuvvetimizi bir alacağız. Yolla çarpacağız. Hepsini bir ile çarpsak yani birleri çarpmanıza bile gerek yok. En fazla yol olan, eğer ki kuvvetler aynıysa en fazla yol olan daha fazla iş yapmıştır. O yüzden en fazla işi Suna yapmıştır. En az işi de arkadaşlar burada Murat yapmıştır. Bir öğrenci potansiyel enerjinin kütleye bağlı olduğunu test etmek için kütleleri ve yatay kum havuzuna olan yükseklikleri şekildeki verilen eşit hacimli bilyeleri kum havuzu üzerine bırakıyor. Arkadaşlar kütleye bağlı olup olmadığını diyor. Eğer ki siz kütleye bağlı olup olmadığını göstermek istiyorsanız, kütleye bağlı olup olmadığını göstermek istiyorsanız kütle farklı, yükseklik aynı olmalıdır. Çekim potansiyel enerjisi. Yükseklik aynı olmalı. Neyi araştırıyorsak o farklı olmalı. Bir kere yükseklikleri aynı olacak. Cevabımız ya K M'dir ya da L N'dir. Şıklara bakıyorum. K M var, L N yok. Direkt cevap çıktı. Şunu da kontrol edelim. K M olmuş, L N neden olamıyor? Ona da bakalım. L N'ye bakalım. L N de oluyor aslında arkadaşlar. İkisi de oluyor ama şıklarda L N yok. K M olduğu için cevabımız B. Bakın K M'yi seçtiğimde yükseklikleri aynı, kütleleri farklıdır. Bu şekilde kütleyi araştırmış oluruz. Kütlesi fazla olanın potansiyel enerjisi fazladır. dokuz. Hareket halindeki bir aracın frenine ani ve kuvvetli basıldığında yol ile tekerlek arasında sürtünme etkisiyle lastik ısınır. Evet arkadaşlar bakın hareket halinde dediği için bir kinetik enerjisi var. Kinetik enerjisi. Sürtünme ile ne olacak? Duracak. Yani sürtünme sonucunda bu kinetik enerji neye dönüşecek? Isıya dönüşür. Bu olaydan yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine ulaşır demiş. Kaybedilen kinetik enerji ısıya dönüşür. Evet arkadaşlar, kaybedilen kinetik enerji potansiyel enerjiye dönüşür. Hayır, burada dönüşmez. Kaybedilen potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşür. Hayır. Kaybedilen potansiyel enerji ısıya dönüşür. Hayır. Başlangıçta kinetik enerjisi vardı. Kinetik enerji ısıya dönüştü. O yüzden cevabımız A seçeneği olur. Soru on. Belirli amaçlar doğrultusunda bazı araçlar aşağıdaki gibi tasarlanır. Bu tasarımlardan hangileri direnç kuvvetini azaltmak, yani sürtünmeyi azaltmak diyor. Paraşüt yüzeylerinin geniş olması. Arkadaşlar geniş olması arttırmak içindir. Hızlı trenlerin ön kısımlarının sivri olması. Evet, uçakların burunlarının da sivri olması azaltmak içindir. Uçakların kanatlarının olması. Bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Sürat teknelerinin ön kısımlarının sivri olması. Evet, ön kısımlarının sivri olması da azaltır. Azaltanları sorduğu için iki ve dört yani C seçeneği olacak arkadaşlar. Kırmızı bir elmaya mavi ışık altında bakıldığında elma hangi renkte görünür? Arkadaşlar kırmızı ışıkta, mavi ışıkta, yani bunlar ana ışık kaynağı. Biz kırmızıya bir kırmızı cisme mavi ışıkla bakarsak arkadaşlar siyah görünür. Aynı şekilde Kırmızı elmaya yeşille baksak da siyah görünür. Mavi bir cisme kırmızıyla baksak yine siyah görünür arkadaşlar. Çünkü bunlar ana ışık kaynağı olarak düşünebilirsiniz. O yüzden siyah görünür. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Soru on iki. K L M cisimlerin üzerine güneş ışığı düşürüldüğünde ışığın yansıma ve soğurulma durumları tabloda verilmiştir. Arkadaşlar bakın, çoğunu yansıtır, çoğunu soğurur, bir kısmını soğurur demiş. Çoğunu soğurur olan siyah olacak arkadaşlar. Koyu olacak yani, en koyu. Arkadaşlar çoğunluğunu yansıtan da en açık bir renk olmalı. Açık renk olmalı. Bakın elimde siyah, beyaz, yeşil var. O zaman en çok soğuran L olduğu için L siyah olmalı. Ee, K da çoğunu yansıttığı için beyaz olmalı. E, M de yeşil olacak. O yüzden cevabımız A seçeneği olur. K ve L aynalarına ait özellikler aşağıda verilmiştir. Buna göre özellikleri verilen aynalar aşağıdakilerden hangisidir? K yansıtıcı yüzeyi düzdür, görüntü cisimle aynı boydadır. Arkadaşlar direkt düz aynanın özelliği. Aynı boyda görüntü cisimle aynıysa düz ayna. Yansıtıcı yüzeyi düz değildir. Geniş açılı bir görüş alanı sağlar. Arkadaşlar geniş açılı bir görüş alanı sağlayan güvenlik aynasıdır. Yani cisimleri küçültecek. Küçülten de tabii ki tümsek ayna. Kavşak aynası da buna girer arkadaşlar. O yüzden tümsek ve düz ayna olacak. Cevabımız A seçeneği olur. on dört. Odak noktaları K ve L olan aşağıdaki bir ve iki merceklere merceklerin asal eksenleriyle paralel olan bir ışık ışını şekildeki gibi gönderiliyor. Şimdi arkadaşlar bakın size bir tüyo vereyim. Şöyle verildiğinde şöyle çektiğiniz zaman ve şunda şöyle çektiğiniz zaman arkadaşlar bakın K harfi kimde çıkıyor? Burada çıkıyor. O yüzden bu kalın kenarlıdır. Diğeri de arkadaşlar şapka şeklinde aşağı bakan da ince kenarlı. Şimdi bu ince kenarlı, bu kalın kenarlı. Arkadaşlar ince kenarlı merceğin odak noktası, odak noktası e, merceğin arkasındadır. Merceğin arkasındadır. Arkadaşlar kalın kenarda da odak noktası e, merceğin önündedir. O yüzden buradaki ışınlar gönderdiğimizde ince kenarlı yani birinci mercekte L'den geçecek. Birinci mercek L'den geçecek. İkincisinin de arkadaşlar şöyle söyleyeyim, kalın kenarlı mercek olduğu için dağıtacak. Dağıttığında arkadaşlar doğrultusu K'dan geçecek şekilde. Aynı tümsek aynadaki görüntü gibi. Doğrultusu K'dan geçecek. Yani uzantısı K'dan geçecek. O yüzden cevabımız D seçeneği olur. Kalın kenarlı mercekte uzantısı geçer arkadaşlar K'dan. Diğerinde direkt kendisi geçiyor bakın. Soru on beş. Özdeş ampul, pil ve kablo kullanarak K ve L devreleri kuruluyor demiş. Buna göre K devresindeki ampuller seri bağlı, L devresindeki ampuller paralel bağlıdır. Evet arkadaşlar, bir hat üzerinde bu şekilde bağlananlar seridir. Bu şekilde birbirine de bakın paralel bağlanmış. Birinci bilgimiz doğru. E bir doğruysa arkadaşlar şık eleyelim. Bizim C ve D şıklarımız gitti. İkiye bakalım. L evresindeki ampuller K devresindeki ampullere göre daha parlak ışık verir. Evet arkadaşlar, paralel bağlı da aynı özdeş sayıdaki de paralel bağlı daha parlak yanıyor. Bu bilgi doğrudur. L devresindeki ampuller K devresindeki ampullere göre daha parlak ışık verir. Doğru. K devresindeki ampuller paralel. K paralel değil arkadaşlar. O yüzden bunu eledim direkt. K devresindeki ampuller L devresindeki ampullere göre daha parlak ışık verir. Hayır arkadaşlar, daha parlak ışık vermez. Daha sönük ışık verir. O yüzden burada cevabımız bir ve iki A seçeneği olmalıdır. on altı. Bohr atom modeline göre şekil üzerinde atomun yapısı gösterirken bazı hatalar yapılmıştır. Evet arkadaşlar, bakın şurada eksileri görüyorsunuz. Bu proton değil, elektron olmalıdır. Evet bakın şurası çekirdek, doğru. Artılara elektron demiş. Hayır, artılar ne olacak arkadaşlar? Proton olacak. Buraya da katman demiş, doğru. Yani proton ve elektronun yeri yanlış yazıldığı için cevabımız B seçeneği olmalıdır. on yedi. İki farklı molekül modeli şekilde numaralandırıp gösterilmiştir. Bakın arkadaşlar burada üçü de mor, görüyor musunuz? Aynı cins atomlardan oluştuğu için burası elementtir. Nasıl element? Moleküler element. Bakın burada da arkadaşlar yine üç tane atom içeriyor. Farklı cins atomlar içerdiği için bileşik. Nasıl bileşik? Moleküler bileşik. Bir molekülünde üç atom var. Bir molekülünde üç atom var. Birinci model yanlıştır diyor bakın arkadaşlar. Birinci model aynı cins atomlardan oluşur. Evet, hepsi mor. İkinci model farklı cins atomlardan oluşur. Doğru, bakın kırmızı ve mavi var. Farklı atomlar. Her iki modeldeki atom sayısı aynıdır. Atom sayısı bir, iki, üç. bir, iki, üç tane arkadaşlar. Doğru. Her iki modeldeki atom çeşidi aynı sayıdadır. Evet, burada sadece mor atom olduğu için bir çeşit. Burada hem kırmızı hem mavi olduğu için iki çeşit. O yüzden cevabımız D seçeneği olmalıdır. on sekiz. Aşağıdaki modellerden hangisi molekül yapıda bir bileşiğe ait? Arkadaşlar bu bir kere element. Nasıl element? Moleküler olmayan element. Yani atomik element. Arkadaşlar bakın şurada bileşik. Nasıl bileşik? Molekül yapıda olmayan. Molekül yapıda olmayan. E, bu da elementtir arkadaşlar. Moleküler element. Bu da bileşiktir. Bakın moleküler bileşik bu da. Moleküler bileşik. D şıkkı moleküler bileşik. Burası moleküler element. O yüzden cevabımız D seçeneği olur. Moleküler yapıda bir bileşik dediği için D olacak. Bir bileşiğin kullanım alanlarından bazıları aşağıda verilmiştir. Yangın söndürme tüplerinde bulunur. Evet, yangın söndürme tüplerinde bulunan arkadaşlar karbondioksittir. C O iki'dir. Gazlı içecek üretiminde evet kolada da karbondioksit var. Hatta gazı kaçmış deriz. E, karbondioksit olacak. O da B seçeneği olur cevabımız. Çözünme hızına sıcaklık ve temas yüzeyinin etkilerini gözlemlemek için şekilde numaralarla verilen çözeltiler eşit hacimde ve su ve belirtilen miktarlarda şeker kullanarak hazırlanıyor. Buna göre çözünme hızına sıcaklık ve temas yüzeyinin etkilerini ayrı ayrı gözlemlemek için seçilen deney çözeltileri aşağıdakilerden hangisi doğru eşleştirmiştir? Şimdi sıcaklığı araştırıyor değil mi? Sıcaklığı araştırırken aynı şey olmalı arkadaşlar. Bakın sıcaklık farklı olacak. Bunlar aynı olacak. bir üçe bakalım. bir ile üçün sıcaklıkları farklı. Evet, şeker miktarı aynı olduğu için bir üç olabilir. iki dört olabilir mi? Sıcaklık farklı. Küp şekerler tamam temas yüzeyi aynı ama miktarları farklı. O yüzden iki ve dördü alamam. E, iki ve dördü alamıyorduk. bir ve üç oluyordu. E, şimdi şeye bakalım. Temas yüzeyini araştırıyor. Arkadaşlar temas yüzeyini araştırırken sıcaklık aynı olmalı. Ya cevap bir iki olacak ya da iki dört, üç dört olacak. bir ikiye baktığım zaman şeker cinsleri miktarları aynı olacak ama şeker cinsleri farklı olacak. bir iki olabilir. Evet, burada bir iki oluyor, tutuyor arkadaşlar bakın. Şeker cinsleri farklı, sıcaklıklar aynı. Buraya bakıyorum, sıcaklıklar aynı. Şeker cinsleri farklı ama miktarları da farklı. O yüzden üç dördü alamam. Temas yüzeyi de bir iki olacak. O yüzden cevabımız A seçeneği olur. yirmi bir. K ve L sıvılarından oluşan şekildeki karışım ayırma hunisi kullanılarak ayrılmak isteniyor. Musluk açılarak ayırma işlemi gerçekleştiriliyor. Buna göre ayırma işleminde sıvıların sıvılarından yararlanılan özelliği ve işlem sonunda ayırma hunisinde kalan sıvı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar bakın, bu ayırma hunisi. Ayırma hunisinin temel özellikleri vardır. Birbirine karışmayan iki sıvı vardır. Heterojen e, karışımdır. E, burada K'mız arkadaşlar zeytinyağı olsun. Zeytinyağı. L de su olsun. Okulda yapılan bir deneydir. Zeytinyağı ve su. O yüzden arkadaşlar zeytinyağı su heterojen karışım yoğunluk farkından dolayı ayrılır bir kere. Yoğunluk farkı olacak. E, tabii ki de arkadaşlar alttaki sıvı terk eder. Geriye K kalır. O yüzden cevabımız B seçeneği olur. yirmi iki. Aşağıda kanın vücutta dolaşımını sağlayan yapılar verilmiştir. Buna göre bu yapıları basitten karmaşığa sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar en basiti hücredir. Kalp kası hücresi iki ile başlayacak. En basiti odur. Hücreden başlar. Sonra doku olur. üç numara. Dokular birleşip organları meydana getirir. Kalp bu arada organdır, yazmamışlar. Kalp organı bir olacak. En sonunda organlar birleşip sistemleri, sistemler birleşip organizmayı meydana getirir. O yüzden iki, üç, bir, dört olmalı. iki, üç, bir, dört D seçeneği olur cevabımız. Aşağıdaki evrelerden hangisi mitozun hazırlık aşamasına aittir? Evet arkadaşlar, hazırlık aşaması A seçeneğidir. Bakın burada sentrozom kendine eşlemiş görüyorsunuz. Daha kromozomlar yeni oluşacak. Kromatin iplik kısalıp kalınlaşarak kromozom meydana getirecek. Diğerleri bundan sonradır. O yüzden cevabımız A seçeneği olacak. Soru yirmi dört. Mitoz ve mayoz ve döllenme olayları sonucu bir hücrenin kromozom sayısının zamana göre değişimi grafikte gösterilmiştir. Buna göre bu olaylarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar mayoz sonucunda kromozom sayısı yarıya iner. Bakın yarıya inmiş mi? iki n'den n'e düşmüş, indirmiş işte, doğru. Mitozda kromozom sayısı sabit kalır. Evet, sabit kalıyor bakın görüldüğü gibi. Döllenme olayı tür içi kromozom sayısının iki katına çıkarır. E, bu dursun arkadaşlar. Mayoz ve döllenme tür içi kromozom sayısını sabit tutar. Evet arkadaşlar bakın. Eğer ki mayoz ve döllenme olmasaydı mayoz yarıya düşürüyor. Döllenme iki katına çıkarıyor. Şimdi D de doğru, C neden yanlış onu söyleyeyim. Döllenme olayı tür içi kromozom sayısını iki katına çıkarmıyor. Bakın zaten başlangıçta iki n'di.
Mayoz yarıya düşürdü. Döllenme arttırdı. Tekrar iki N. Tür içi kromozom sayısı hiçbir zaman değişmiyor ki. Babanız kırk altı kromozomlu, siz de kırk altı kromozomlusunuz. Anneniz kırk altı kromozomlu, siz de kırk altı kromozomlusunuz. Bakın tür içi kromozom sayısı sabit kalıyor. Bunu da mayoz ve döllenme sağlıyor. Unutmayın. E, genelde öğrenciler mitoz olarak alıyor. Hayır arkadaşlar, mitoz bölünmede kromozom sayısı sabit kalır ama eşeyli üreyen canlılarda tür içi kromozom sayısının sabit kalmasını mayoz ve döllenme sağlar. Döllenme olayı tür içi kromozom sayısının iki katına çıkarmaz, sabit kalmasını sağlar. O yüzden cevabımız C olur. yirmi beş. Mayozda görülen parça değişimi olayı ve bölünme sonucu oluşan hücreler şekilde gösterilmiştir. Buna göre mayozda görülen parça değişimi sonucu oluşan hücrelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Genetik yapıları birbirinden farklıdır. Evet arkadaşlar, birbirinden farklı, bakın parça değişimi görülüyor. Burada tamamen mavi, burada uçları kırmızı, burada kırmızısı fazla, burada tamamen kırmızı. Hepsi birbirinden farklı. Kromozom sayıları ana hücrenin yarısı kadardır. Evet arkadaşlar, kromozom ana hücrenin yarısı kadardır. Bu da doğru. Tür içi genetik çeşitliliğin artmasını sağlar. Evet, parça değişimi genetik çeşitlilik demek. Bak bunu unutmayın. Parça değişimi eşittir genetik çeşitlilik. Vücut hücrelerinde görülür. Hayır arkadaşlar, üreme ana hücrelerinde görülür. Üreme ana hücresi. O yüzden yanlış cevabımız D seçeneği olur.